Şu an perdenin altındaki araç benim araç. Bir heyecan var. Perdenin altında ne var bilmiyorum. Şöyle, oo kapat kapat. Çok güzel olmuş. Kapat kapat kapat. Açayım mı?
Çok açma, yavaş aç.
Renge bak ya, renge bak ya.
Ya bir dakika bir dakika. Neden tayar ama?
Sessiz olun dedim.
Sessiz olun.
Bak her anlamda içeriyor bak, görüyor musun?
Aferin. Şimdi sessiz olalım mı olmayalım mı? O zaman gelin. üç, iki, bir, iki, bir, iki, bir.
Selam arkadaşlar, Aslan Haydar ben, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık on yıldır arabayla uğraşıyorum. Hep arabalar yaptık, sattık, modifiye ettik, sattık. Bu sefer de kendime bir araba modifiye yaptık. İçimde buruk bir heyecan var. Aslında anlatamayacağım bir heyecan var. Mustafa abiye, G M G'ye arabayı bıraktık. Yaklaşık on gün oldu. Bakalım arabayı nasıl yapmış. Heyecanlıyım. Heyecanımı maruz görün. O yüzden konuşamıyorum. İnşallah bu heyecanımın karşısında güzel bir Mustang yapmıştır. Ankara'da görüşürüz.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Gün bitmiyordu arkadaşlar. Altı buçuk oldu saat. Yine buradayız, yine buradayız, yine buradayız. Bitmeyecek gibi. Şimdi Malik geç geldiği için bizi bitirdi zaten. Mesai time. Tabii ki kimler geldi kimler. Prenses geldi. Yakışıklı bir tane prens geldi. Yani Hasan baktığım zaman gerçekten seninle hiç alakaları yok. Kusura bakma da.
Onlar
Haydar. Haydar niye Hasan dedim la ben?
sen bana bir <laughs> WhatsApp'ta da Haydar, Hasan dedin. Sonra Hüseyin dedin. Sonra eline sağlık demediğim için kaydın.
He.
Ben içinde yaşıyorum her şeyi ama.
Doğru söylüyorsun. Bak şimdi ben senin bütün içindeki şeyleri alacağım.
Ama az önce Orhan dedi ki Az önce Orhan dedi ki bizim uşaklar bir önce Ferrari alırlar dedi, buraya kaplamaya gelirler dedi.
Haydar Haydar.
O zaman Mustafa amca, <laughs> Mustafa diyor amca olur diyor.
Oğlum o fark etmez. elli beş yaşında da gelin, tamam mı? Amcam benim derim ben. Arabayı kaplarım, babanızdan parasını alırım. Çünkü bizim bebeler de bizden isteyecek, değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
Aferin kızım. Öğrendiğin yeri yeni yerimize bekleriz.
Ha onlar yeni yere mi gelecekler?
Onlar yeni yere gelecek. Bunlar tiki çocuklar.
He, tiki çocukların tiki arabalar olacak.
Evet. <laughs> Şimdi tabii sen Haydar mıydın Hasan mıydın ya?
Haydar baba ya. Sen arabamı...
<laughs> Sen yokken biz senin kulağını çok çınlattık Musa'ya.
Niye?
Tayarama.
Tayarama Musa. Tayarama Musa.
Tayarama. <laughs> Ha?
Ama hala bakmadım biliyor musun? Hala bakmadım. Öyle...
Bakmadın çünkü özelliği kaçar diye.
Mustafa abi araç teslim ediyor dışarıda. Perdeyi kaldırmadım. Kurgu falan değil. Bartın'da sabah dediğim gibi o kadar araç yapıp teslim ettik. Müşterilere sattık. Şu an perdenin altındaki araç benim araç. Bir heyecan var. Perdeyi kaldırmadım. Perdenin altında ne var bilmiyorum. Şöyle oo kapat kapat. Çok güzel olmuş. Kapat kapat kapat. Kapat, bu adam bu işi biliyor.
Çekemeyenler var.
Dışarı çıkalım yavaş yavaş.
Hadi bir de önden bakalım sana zahmet. Çok küçük. Çok küçük önden bakalım. Yavaş aç, yavaş aç.
Açayım mı?
Çok açma, yavaş aç.
Azıcık bir şey var.
Renge bak. Renge bak ya. Ali dayı. Arabanın rengi nasıl olmuş baba?
On numara. Türkiye'de yok.
Baba harika. He?
Vallahi yok.
O gün bana yeşili beğenirken ya ne işe yarayacak, bilmem ne yapacak diyordu Mustafa abi.
Şu renge bak ya. Yok böyle bir renk.
Anlatılmaz adamsın.
Yaşanır. Sen de.
Ali dayı, Ali dayı sana ne getirdim biliyor musun? Geliyor yolda şöyle.
Sen beş arabayla geldiniz. Geçen geldiğinizde. Şimdi on onun beş araba olacaksınız herhalde.
Yo yo. <laughs>
Öyle tahmin ediyorum.
Oğlum kayıtta kaldım.
Ya bir dakika bir dur.
Orada ne oluyor?
Ne yapıyorsun lan sen orada? Ufak bir işim vardı. <laughs> Sizlik bir şey değil bu.
Ya oğlum sen perde arkası dedikleri bu mu oluyor?
Perde hareket etmeye başladı.
Ne oluyor lan? Yani neyse bir şey demiyorum, her şey olabiliyor.
Az durun bakayım bir dakika. Bıraksana tamam. Araba perde hareket etmeye başladı az önce, ne oluyor dedim ya.
Ben seni birazdan hesabı bitirince her yerin hareket edecek böyle. Kendini bilmiyorsun.
Zaten ısrarla onu niye söylemedin? Gazım geldi diyorum ya. Yolda gelirken bir video abla görseydin halimi anlardın demek istediğimi.
Şimdi bizde sürpriz kaçmasın. Genellikle bize gelenler pek hesap kitap sormaz da yanlış anlama.
Aynen bizi sormadık. E, hata mı yaptık bilmiyorum ama.
Bize kampanya falan da olmaz. İndirim hiç olmaz.
Nasıl olmaz?
Hiç.
Giderken ne dedin? Haydar'cığım seni az yapacağım dedin.
Tamam az demek ki yapacağım demeyeyim yani. <laughs> Deli çocuk. O öyle. Bak çocuklar yanlış anlamayın. Sizin şimdi okullar açık değil ya, oradaki parayı biz aktaracağız bize.
Okan.
Şimdi Arslanoğlu Haydar, Haydaroğlu Arslan, Tayarama.
Aradım video al.
Karışık bir şey oldu ama güzel.
Şifre elli altı elli altı.
Bu örtünün altında görmüş olduğunuz arabayı artık biz teslim edelim. Kazası belası güzel günlerde çocuklarla özellikle fıstık gibi böyle maşallah. Kaderiniz güzel olsun eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Ben. Mert Bey Instagram'lık alabiliriz Tayaramayı. Neden Tayarama?
Nasıl?
Sessiz olun dedim. Babam.
Sessiz olun.
Bak her anlamda içeriyor bak, görüyor musun?
Aferin. Şimdi sessiz olalım mı olmayalım mı? O zaman gelin sizin güzel bir tepkinizi alayım ben. Şöyle aileye.
Çocuklar tutsun, çeksin.
Siz buyurun. Evet.
Çok güçlü birisi şey, tek seferde çekme imkanı var mı?
Ben çekerim. Siz merak etmeyin ben.
Abi bir anda çekme ya.
He?
Mustafa abicim tek
Yok yok.
Ben bak bir şey söyleyeyim mi?
seferde çekme şansınız var mı?
Çocuklar bir baksın.
Ha ona baksın.
Evet, tay aramayı açıyoruz. Çek bırak sen orayı.
<laughs>
Şey yapmayacak ama uğraşmayacak değil mi?
Hadi bakalım. Bakıyoruz. Bir, iki, bak ama sen onu sadece izleyeceksin sen. Tamam mı? Üç, iki, bir.
Ananı Ananı s**eyim, bu ne ya? Hani bu renk güzel olmayacaktı?
What?
Yok bu renk bir boka benzemez diyordun. Yok bu renk bir şey benzemez. Şuraya bak ya.
Yalan söyleme, o rengi ben buldum getirttirdim. Sen bu rengi beğenmemiştin. <laughs> Ya lan beğendin rengini bile bilmiyorsun. Gece görme. Gece muhteşem.
Tam arkadaşlar ne de, ne diyorum bilmiyorum ama heyecanıma yanık düştüm.
Özellikle karanlıkta.
Tam tayaramalık olmuş bu araba. Tam. Ta, anan. Sen bu işi biliyorsun ya.
Baba bir de şuraya bak.
Bak jantlar değişince ayrı bir güzel olmuş.
Ya arkadaş siz kutu kutu pense oynarken biz bu işlerle uğraşıyorduk ya.
<laughs> Ne yaparken?
Allah aşkına kutu kutu pense oynarken gözünü seveyim ya.
Baba bu ne? Baba.
Ne yaptınız? Kaç yıllık otomobil geçmişiniz var? Neler biliyorsunuz gençler?
Ya senin adın kadar ben araba satmışım ya.
Ha? Ne?
<laughs>
Adın kadar arabasa benim adım zaten on beş harften oluşuyor. on beş tane satmışım. <laughs> Allah Allah.
Bak buydu. Sana sana bahsettiğim renk buydu aslında.
Sessiz.
Hani fotoğraf atıyordum ya. Bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Tamam, biz de bulduk, getirdik. Difüzör bak şunları falan gördün mü?
İçi çok güzelmiş baba. İçinde hiçbir şey değişmiş ama.
Zaten bu detaylar şeye gerek kalmamış.
Hiç rüzgarlığa gerek kalmadı.
Gerek kalmamış. Şuraya bak.
Yes!
Şuraya bakar mısın ya? Araba evrim geçirmiş.
Şimdi evrim geçirdi. Musa bunun videosunu çekti.
Hı hı.
Ee, elimizden geldiğince güzel de çekmeye çalıştık. Tabii ki sizin drone'unuz falan da var. Siz de güzel görüntüleri bize verirseniz beraber birleştiririz.
Bak dış çekim bir atarız abi size.
Aynen.
Hı hı.
Emniyet kemerini sarı niye yaptık? Güzel bir içinde güzel bir renk olsun diye. Şöyle hepsini gençler oturduğu zaman renkli renkli otursun.
Bu senin fikrin miydi?
Evet.
Bu renk.
Evet. Başka sarı yoktu çünkü bu neon olsa takardık ama.
Yok, eline sağlık. Bu bitmiş ya. Bu yok.
Bu arabayı sevmiyordum Mustafa abi ben.
Artık seviyor musun?
Konuşamıyorum ki heyecandan.
Yani dışı falan, jantları falan kötü diye. Şu anda süper oldu.
Şuraya bak ya.
Siz bunu ama bir de şöyle hiç dışarıda görmediniz. Dışarıda gördüğünüz zaman gerçekten özellikle gece neon olduğu için inanılmaz patlayacak.
Allah Allah, parlayacak mı gece?
Tabii inanılmaz patlayacak.
Ya o zaman ben bundan çarşıya falan çıkmayacağım akşam.
Yani artık geçmişteki hayatını unut. Gezdim, yengeme yalan söyledim falan filan. O işleri geç. Neonlu patlarsın, ben sana söyleyeyim. Banu Alkan gibi ortalıkta dolaşma. Candı ona göre. Ben de sana söylemesi.
Ya.
Benlik bu kadar. Ben bir hesabını düreyim onun, öpeyim.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Az önceki heyecan yalandı, öyle bir şey yoktu.
Ha, evet.
Sen hesabı. <laughs>
<laughs> Böyle kendin yerinde duramıyordun. Neyse canı sağ olsun ya.
Abi bir de bir şey söyleyeyim mi? Jet ski'm bozuldu benim de. Biraz masraflarım çoğaldı bu ara.
Sen olacak o kadarın devletin sikisini biliyor musun?
Hesa
Jet sikisini. He? Biliyor musun?
Hesabı Hesabı ona göre çıkarırsan sevinirim.
Senin yaşın ne yetmez lan? Onlar nerede bilecek? Vay yavrum vay. Ve bizim karşınızda gördüğünüz rot balansçı, lastikçi, yalancı, dolancı, bijon sıkmaz, unutur, freni yanlış yapıştırır ya.
Bitti, başladı video. Size açacağım ben, başını yapacağım.
Neyin var? on bin liraya bugün şey yapıyorsun. Jantı veriyorsun, söz verdin.
Kameralara karşı mı yoksa gerçek mi?
Kamera karşı. Dün söz vermedin Musa?
Musa? Şu an hatta o görüntüler oynuyor şu an. Allah belanı vermiyor.
Evet.
Canım abi.
Her şey tescilde gördüğün gibi. Tayarama. Tayarama ne demek?
Ne demek?
Sessizlik al demekmiş.
Evet, buraya alalım.
Bu arada.
Tayarama ne demek?
Vallahi ilk defa sizden duydum. Herhalde Bartınca.
Bartınca. <laughs> Bartınlıca diyeceğim, Bartınlıca.
Şu perdeyi kapatıp üstüne bir tane kapak fotoğrafı çekelim mi?
Neye?
Önde kapak fotoğrafı.
Git kendini ört bana ne oğlum, benim işim bitti.
Hayır, örte, ört anlamı söylemedim. Fotoğraf çekelim mi dedim.
Ört de hadi çekilelim be.
İyi baba şunu örtelim versene be.
Benim işim bitti oğlum.
Beyefendi şey yapmasın. Zaten ben sana ört demedim ki.
Beğendim beğendim. Fırçayı bas.
Örtelim dedim.
Ört o zaman. Hadi.
Dur fotoğrafı şey yapalım kızım. Hayır, araba bize rahat olur. Sabah kadar çekiliriz.
Emrah'cığım bütün işlerini düzgün yap. İki kere kontrol et.
Mustafa abi ya.
Ters. Bak. Allah aşkına ya. Çek çek burayı çek. Beceriksizliğini çek.
Mustafa abi bu bu da bey zaten bir şey yaramıyor. Sen bunu bize ver de. Sen bize ver abi bunu. Heh. Herkes diyor ki Mustafa abinin yanında çocuk gibi kalmışsın. Nasıl bir vücudun var arkadaşım ya?
Nokta. Hadi bakalım kim çekiyor?
Nehir dur bakayım kızım. Çek ya, yatay çek hacı. G M G'yi ortaya al. Biz de şey al.
Tamam, güzel.
Dot com.
Bunu, bunu ekibe aldım.
Ay. Tamam, Allah razı olsun. Kesene bereket.
Bu da Ali dayının şeyi.
Abi hoş geldin.
Bu Ali dayı özel. Bunu evde yiyecekmiş herhalde.
Tamam. Onu onu Serdar'cığım.
Bu ekibe, bu Ali dayı. Bu, bu emeği geçen herkese.
Şimdi gömerler onu. Hayret, şaşırttı beni.
Sen bize geçen gelirken meyve... <laughs>
Biz seni gazoz kapağı sandıydık. <laughs>
Ali dayı!
Ali dayım nerede Ali dayım?
Dayı.
Haydar.
Ali dayı.
İki kilo baklava almış Ali dayı. Dünya hava attılar.
Dayı bu te, bu tepsi komple şeyin, grubun, ekibin.
Konuşup duruyorsunuz.
He.
Şu şu senin evde bunu yengemle baş başa.
Serdar abi şimdi bir A kat.
Bu sana özel.
Teşekkür ederim.
Şey Godiva bulamadık. Godiva'nın üç katı.
Ya Godiva'nın şeyi var. Ee, normal ufak.
Bak bu, bu arkadaş baktı. Ufak varmış. Sana da yakıştıramadım.
Hani yediğiniz koduvalar nerede?
Ama vallahi bu
<laughs>
Onlar gitti. Bartın'dan gitti.
Yediğiniz koduvalar nerede?
bu daha iyisiymiş.
Bu daha iyisiymiş.
Ya bırak kodu.
Neyse yukarıya alınca Ali dayı bakarız şimdi. Ne almış?
Koduvarın üstüne yok.
Bu tatlıyı ekibe dağıtalım. Yiyelim komple.
Tamam hemen dağıtalım.
Tamam sen yukarıdan açalım.
Mustafa abi bir tane ver de tatlı şey yapsın, hesaplasın.
Bir şey söyleyeyim mi Ali dayı?
Yok ben yemiyorum. Ben yemiyorum.
Bu sana pişmaniye alacaktı, ben durdurdum valla.
Ben bırak. Burası çok kalabalık. Şu şuraya bir bak. <laughs> Ortalık elli altı. Evet abi, mesafe falan kalmadı. Hoş geldiniz. Merhaba abi.
Gelin ben size benim telefonu çekeyim.
Burayı mı sürttünüz?
Evet arkadaşlar, bu pırıltılı hayatın bir de bedeli var. Yukarıda bakalım bedeli ne olacak. Bu portreleri falan bu adam bedava yaptırmıyor. Bunları falan bedava yaptırmıyor. Hep şekil. Görüyor musun? Bak bu adam şekil. Yeminle söylüyorum şekil. Yaptığı işler de şekil. Kötüleyemiyorum da kardeşim, işler güzel. Allah için burada ne yazıyor abi?
Ankara.
Tamam. Tamam abi.
Showroom muhasebe yazıyor değil mi? Selamünaleyküm. Görüyorsun adam yapmış. Hep şekil. Bak ben söylüyorum bu adam şekil. Yaptığı işler de şekil. Her şey şekil.
Ama şey çıkıyor, Mustafa abinin Mustafa abinin taktar çıkıyor.
Tayyar abi, Tayyar. Bak çarpıyor bak bak bak. Bak gel böyle. Bak bak ne yapıyor bak görüyor musun? Bak hesap çıkartıyor bak bak. Abi Allah için ne topu? Kuyumcular böyle çarpıyor ya bak bak. Üf.
Yaz kızım yirmi kamyon kapı.
Mustafa abi e, biz abi yanlışlıkla bıraktık o gün arabayı da.
Bu arabayı sana bırakalım, sen farkını ver bize.
Benim en sevdiğim müşteri nedir biliyor musun? Hesap sormayan müşteridir. Bu da sensin.
Adamsın.
Adamın dibisin.
Ben arabayı bıraktım, yap dedim. <laughs> Nazik yap dedim. Senin bu hesap toplama işlemlerin falan bittiyse.
Yok. Unutmuşlar bak. Kemerlerini unutmuşlar.
Unutmuşlar abi, sen de ne? Orada on sayfa, on satır, yirmi satır şey yazmışsın, hala unutmuşlar diyorsun ya.
Ben ben burada göremediğim şeyi söyleyeyim sana. Şeyi göremedim. E, dört tane emniyet kemerini yazmamışsınız.
Dört tane arabada dört koltuk yok ya. İkisini sayma abi, arkadakiler ufak da.
Arkada kim var? Ben mi koydum amına koyayım kemerini?
Arkadakiler zaten ufak abi.
Heh.
Yaramı. Ne derdi e, Buran Necmettin, Necmettin Özel? Bu pırıltılı hayatın bir masrafı var derdi kardeşim.
bin sekiz yüz tamam. Tamam hadi bay bay.
Bir bedeli var derdi. Tebrik ediyorum ha. Ekibe de tebrik ediyorum. Arkadaşları da tebrik ediyorum buradan.
Abi,
Son bir, son bir şey soracağım. Dikkat edeceğim bir şey var mı?
dikkat edeceğim bir şey var mı? Ben sana dikkat ettim. İlk başta biraz önce açtığımda perdeyi bayağı iyiydim falan. Çok heyecanlıydın. Yukarıya aşağı indin ya. Bütün evde <laughs> gitti.
<laughs> O heyecan üst kata çıkınca heyecan gitti.
Gitti. Heyecan heyecan hiçbir şey kalmadı. Neyse canın sağ olsun. kırk bir kere maşallah.
kırk bir kere maşallah.
<laughs>
Yıkama ile ilgili veya bir şeyle ilgili dikkat edeceğim bir şey var mı?
Cila yaptırabilirsin. Cilalı şampuanla yıkattırabilirsin.
Hı?
Ee, sadece taziki suyuyla yıkarken çok yakından tutup patlatma bir yerini.
Biraz daha geriden. Kontrol için gelmemize gerek var mı?
Aynen geç. Kontrol için yani yolun düşerse tabii ki bir hafta sonra falan gel.
Tamam.
Çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi ye.
Bir çay, bir çay kahve bir, bir getirdiğimiz tatları yemeye gelelim.
Aynen getirin çikolataları falan ye. O tatlılar yarın gömülür, biter.
<laughs>
Gerçekten ben de gençler sizleri tanıdığımda memnun oldum. Neşeniz daim olsun. Güzel, eğlenceli, hem çocukları falan da gördük. Benim için iyiydi. Ayağınıza, yüreğinize sağlık, sohbetinize sağlık. Kazası belası güzel günlerde kullanın. Hayırlı satışlarınız olsun, hayırlı işleriniz olsun. Buradan Bartın'a sevgiler, saygılar. Ben kaçar. Görüşmek üzere. Hayarama.
Evet arkadaşlar, tayarama dediğine göre ama bu arabayı da tayaramıyorsam artık bir şey demiyorum abi sana.
İyi tayar o.
Bu gece mi tayarar, gündüz mü tayarar?
Nerede?
<laughs> Evet arkadaşlar, bir G M G serüvenin sonuna geldik. Gelen arkadaşlar memnun kalır buradan, memnun kalır. Ankaralı değişti değil mi abi?
Evet, kalır.
Gel bakayım. Arkadaşlar şey diyor, seni çok kastıyor benim yanımda. Ben geçen bak.
Ben spor, spor yapmadım. Ben beş altı aydır spor yapmıyorum.
Bakayım abi.
O ne abi ya?
Oo, bir dışına bakalım.
Geçen sene elli birdi.
Bu ama bunlar orj bunlar orijinal canım.
Bu sene düştü. Biz de parasını neyse verdik, yaptırdık kardeş.
<laughs>
Yumurtayla bir yere kadar lan.
Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Sizden ricam kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. G M G Garajı'nın da eline sağlık. G M G Garajı'nı zaten anlatmama gerek yok. G M G yazdığında YouTube'da da Instagram'da çıkıyor. G M G ailesine buradan teşekkürler. Seviyorum. Hoşça kalın. Mustafa Baranlı'ya da teşekkürler.
Hadi de git. Allah aşkına de git. Hadi. Bin. Bin bin bin.
Ahana.
Akşam bizi.
Al emniyet kemerini tak kardeş. Tak kardeş tak tak.
Kemeri rengine bak ya.
Kemerini de.
Rengine bak ya. Şu ince detayı görüyor musun?
Kötü mü lan?
Yok. Şu ince detayı görüyor musun? Eren.
Ver oradaki şey iki sticker'ı ayıkla, bir de koku ver.
Sticker'la kokuyor bir de. Sticker koku. Evet.
Bu detayı görüyor musun Eren? Eren bir de bu kemeri görüyor musun Eren? Bu kemer.
Evet, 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 benim götüme mi girsin?
<laughs>
Seni ben mahkemeye vereceğim kuş seni, hadi bakalım. Bokumu ye, bokumu.
Ama aslında sana girdi.
Evet. O ne oğlum, kız gibi oldu lan.
Kardeş bir de e, kapı içlerini sarı kaplamadım. Niye?
Yok gördüm. Anladım olayı.
Evet, evet.
Niye biliyor musun? Hem çok patlar neon olur diye hem de burası
Onu videoda söyledi.
Az önce vurguladım.
sarı.
Bokunu çıkartmamak için güzel yapmış dedim. Bir şey söyleyeyim mi?
Şunlar bak sonradan buldum, bunlar iyi oldu bu ikisi.
Bir şey söyleyeyim mi? Sana böyle yapıyorum.
Gelin.
Sticker var mı arkada?
Var küçük sticker'ımız var.
Ha, sticker var değil mi arkada? Evet.
Ben, ben böyle yapınca senin ne yapman gerekiyor?
Sarı yaptım o sticker'dan.
Seninki daha değişikmiş. Kaslı kalp. Abi Allah'a emanet ol. Hoşça kal.
Partine selamlar sevgiler kardeşim. Allah bin bereket.
İnan! Buraya tavsiye ediyorum lay.
Wi-Fi'yi çekince gönder buyurun da.
Hadi mı? Hadi görüşürüz. <laughs> Eren, şuradan gazlayacağım.